Şura Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamim, Ayn, Sin, Kaf. İşte böyle vahyeder sana ve senden öncekilere aziz ve hakim olan Allah. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Öylesine yüce, öylesine büyüktür O. Gökler üstlerinden çatlayacak gibi titreşiyor. Melekler de Rablerinin hamdiyle tesbih ediyorlar ve yeryüzündekiler için af diliyorlar. Gözünüzü açıp kendinize gelin. Allah'tır ancak hep affeden, hep merhamet eden. Onun dışında veliler edinenlere gelince, onlar üzerine gözcü de Allah'tır. Sen değilsin onlara vekil. İşte böyle. Biz sana Arapça bir Kur'an vahyettik ki, ülke ve medeniyetlerin anasını ve çevresindekileri uyarasın ve toplama günü konusunda da uyarıda bulunasın. Hiç kuşku yok o günde. Bir bölük cennettedir, bir bölük ateşte. Eğer Allah dileseydi onları bir tek ümmet elbette yapıverirdi. Fakat o dilediği kişiyi, dileyeni rahmetine sokar. Zalimlere gelince onlar için ne bir dost vardır ne de bir yardımcı. Yoksa ondan başka veliler mi edindiler? Allah odur gerçek dost. Ölüleri o diriltir. O her şeye güç yetirir. Herhangi bir şeyde ihtilafa düştüğünüzde onun hükmü Allah'a bırakılır. İşte budur Rabbim olan Allah. Yalnız O'na güvenip dayandım. Yalnız O'na yönelirim ben. Gökleri ve yeri ortaya çıkarandır, fatırdır O. Size benliklerinizden eşler yapmıştır, davarlardan da çiftler. Bu tarz içinde üretiyor sizi. Onun benzeri gibi bir şey yoktur. Gereğince işiten, gereğince görendir O. Göklerin ve yerin kilitleri, anahtarları O'nundur. Rızkı dilediğine açıp bol bol verir. Kısarak ölçüyle de verir. Gerçek şu ki O her şeyi en iyi biçimde bilmektedir. Sizin için dinden Nuh'a önerdiğini, sana vahyettiğini, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya önerdiğimizi şöyle diyerek kanunlaştırdı. Dini dosdoğru tutun, onda bölünüp fırkalara ayrılmayın. Onları çağırdığım bu tutum, şirke bulaşanlara çok ağır gelmiştir. Allah dilediğini kendisi için seçer ve hakka yönelenleri kendisine iletir.
Kendilerine ilim geldikten sonra sadece aralarındaki kıskançlık ve azgınlık yüzünden fırkalara bölündüler. Eğer belli bir süreye kadar erteleme sözü Rabbinden gelmiş olmasaydı, aralarında iş mutlaka bitirilirdi. Onların ardından kitaba mirasçı olanlar da onun hakkında işkillendiren bir kuşku içindedirler. İşte bunun için sen çağrıda bulun, dua et ve emrolunduğun gibi dosdoğru yürü. Onların boş arzularına uyma ve şöyle de: Allah'ın kitaptan indirdiğine inandım. Aranızda adaleti sağlamakla emrolundum. Allah'tır bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbiniz. Bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz size. Bizimle sizin aranızda delil yok. Allah bizi bir araya toplayacaktır, aramızı bulacaktır. Dönüş O'nadır. Kabul edilişinin ardından Allah hakkında tartışmaya girenlerin delilleri Rableri katında geçersizdir. Bunların üzerlerine öfke, kendilerine şiddetli bir azap vardır. Gerçeğe ilişkin kitabı ve adalet ölçüsünü indiren o Allah'tır. Nereden bileceksin? Belki de kıyamet saati çok yakındır. Ona inanmayanlar onun çabucak gelmesini isterler. İman edenlerse ondan ürperirler ve bilirler ki o haktır. Dikkat edin, kıyamet saati hakkında tartışıp duranlar geri dönüşü olmayan bir sapıklığın tam içindedirler. Allah kullarına çok lütufkardır, dilediğini rızıklandırır. Odur en güçlü, Odur en yüce. Ahiret ekini isteyenin o ekinini artırırız. Dünya ekini isteyene de ondan veririz. Ama böylesi için ahirette bir nasip yoktur. Yoksa onların dinden Allah'ın izin vermediği şeyi kendileri için yasalaştıran ortakları mı var? Kesin ayrıma ilişkin söz olmasaydı aralarında hüküm mutlaka verilirdi. O zalimler var ya, onlar için acıklı bir azap vardır. Kazandıkları tepelerine inerken o zalimlerin korkudan titrediklerini göreceksin. İman edip hayra ve barışa yönelik işler yapanlarsa cennetlerin bahçelerindedir. Rableri katında kendileri için diledikleri her şey vardır. İşte budur o büyük lütuf. Allah'ın iman edip hayra ve barışa yönelik iyi işler yapanlara müjdelediği işte budur. De ki, ben bu tebliğime karşılık sizden akrabamı sevmeniz dışında bir şey istemiyorum. Kim bir iyilik, güzellik üretirse onun için o ürettiğine bir güzellik daha ekleriz. Çünkü Allah gafurdur, çok affeder. Şekûrdur, iyiliğe karşılık verir, teşekkür eder.
Yoksa yalan düzüp Allah'a iftira etti mi diyorlar. Allah dilerse senin kalbini mühürler, batılı mahveder ve hakkı kendi sözleriyle gerçekleştirir. Kuşkusuz O, göğüslerin özündekini çok iyi bilir. Kullarından tövbeyi kabul eden O'dur. Çirkinlikleri, kötülükleri affeden O, yapıp ettiklerinizi bilen O. İman edip hayra ve barışa yönelik işler yapanların dualarını O cevaplıyor. Lütfundan onlara fazlasını O veriyor. İnkarcılara da şiddetli bir azap var. Eğer Allah kulları için rızkı yayıp döşeseydi yeryüzünde mutlaka azarlardı. Ama O dilediğince ölçülü olarak indiriyor. Çünkü O kullarından gereğince haberdardır. Onları iyice görmektedir. O odur ki kulları umutlarını kestikten sonra yağmuru indirir ve rahmetini yayar. Velidir O, hamiddir. Gökleri ve yeri ve bu ikisi içinde yaydığı canlıları yaratması da onun ayetlerindendir. O, dilediği zamanda onları bir araya getirmeye kadirdir. Size gelip çatan her musibet ellerinizin kazandığı yüzündendir. Allah birçoklarını da affediyor. Siz yeryüzünde aciz bırakıcılar değilsiniz. Sizin Allah'tan başka dostunuz da yoktur, yardımcınız da. Denizde o dağlar gibi akıp giden gemiler de onun ayetlerindendir. Dilerse rüzgarı durdurur da o akıp giden gemiler denizin sırtında donmuş gibi kalırlar. Gereğince sabreden, gereğince şükreden herkes için bütün bunlarda elbette ki ibretler vardır. Yahut onları içindekilerin kazançları yüzünden mahveder. Ama birçoğunu affediyor ki ayetlerimiz hakkında tartışıp duranlar kendileri için kaçacak bir yer olmadığını bilsinler. Size verilen şeyler şu iğreti hayatın nimetidir. İnanıp Rablerine tevekkül edenler için Allah katında bulunan ise daha hayırlı, daha kalıcıdır. Onlar günahın büyüklerinden ve tüm iğrençliklerinden uzak dururlar. Öfkelendikleri zamansa affedenler onlar olur. Rablerinin çağrısına cevap verirler, namazı kılarlar. İşleri, yönetimleri aralarında bir şuradır. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Kendilerine zulüm ve haksızlık gelip çattığında yardımlaşırlar. Bir kötülüğün cezası tıpkısı bir kötülüktür. Fakat affedip barışmayı esas alanın ücretini bizzat Allah verir. O zalimleri hiç sevmez.
Zulme uğratılışı ardından kendini savunana gelince böyleleri aleyhine yol aranamaz. Aleyhlerine yol aranacak olan şu kişilerdir ki insanlara zulmederler ve yeryüzünde haksız yere taşkınlıklar sergilerler, saldırılarda bulunurlar. İşte böyleleri için acıklı bir azap vardır. Sabredip bağışlayan bilsin ki bu işlerin en zorlularındandır. Allah'ın saptırdığına ondan başka dost yoktur. Zalimlerin azapla yüz yüze geldiklerinde geri dönüşe bir yol yok mu diye söylendiklerini göreceksin. Ve göreceksin onları zilletten ezilip büzülmüş halde ürkek bakışlarla bakarken ateşe salınırlar. İnananlar şöyle derler: Gerçek hüsrana uğrayanlar kıyamet günü hem kendilerini hem de ailelerini perişan edenlerdir. Dikkat edin, zalimler sürüp gidecek bir azabın içindedir. Onların Allah'tan başka kendilerine yardım edecek velileri yoktur. Allah'ın saptırdığı kimse için artık hiçbir yol yoktur. Ertelenmesine Allah'tan izin çıkmayacak gün gelmeden önce Rabbinizin çağrısına uyun. O gün sığınacak yeriniz olmayacak, yaptıklarınızı inkarınız da mümkün olmayacak. Yüz çevirirlerse biz seni onlar üzerine bekçi göndermemişiz. Sana düşen tebliğden başkası değildir. Biz insana bizden bir rahmet tattırdığımızda onunla sevinip şımarır. Kendi ellerinin hazırladığından bir kötülük başlarına sarılınca bakarsın insan alabildiğine nankörleşmiştir. Göklerin ve yerin mülkü, yönetimi Allah'ındır. Dilediğini yaratır, dilediğine kız evlatlar bağışlar, dilediğine erkek evlatlar armağan eder. Yahut onları erkekler ve dişiler halinde çift verir. Dilediğini de kısır yapar. Odur bilen, Odur güç yetiren. Allah bir insanla ancak vahiy yoluyla yahut perde arkasından konuşur. Yahut da bir Resul gönderir de kendi izniyle dilediğini vahyeder. Yüceler yücesi O'dur. Hüküm ve hikmet sahibi O'dur. İşte böylece sana da emrimizden bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu kullarımızdan dilediğimizi kendisiyle kılavuzladığımız bir nur yaptık. Hiç kuşkusuz sen dosdoğru bir yola kılavuzluk etmektesin. Göklerde ve yerdeki her şeyin sahibi olan Allah'ın yoludur o. Gözünüzü açın, bütün iş ve oluşlar Allah'a varır.